Esertepe halı sahasından herkese kucak dolu sevgiler. Bir tarafta İskitler FC, diğer tarafta Şentepe takımları bugün karşı karşıya geliyor. Hakem Ahmet Karapınar işaretini verdi. Zorla 50 dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Batuhan sağ tarafta topla buluştu. Ali. Ali pasını aktardı Eren. 10 numaralı formasıyla bugün sahada. Eren baktı arkadaşlarına. Batuhan'la oynuyor. Ali.
Çok güzel.
Ali'ye yapılan müdahale faul. Recep orada araya girdi. Recep önünü açtı. Bir vurdu. Kaleci Metehan çıkartıyor. Metehan gole izin vermedi. Maçtaki ilk tehlikeli fırsat. Hasan'la oynuyor. Hasan sıyrıldı rakiplerinden. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Orada bir müdahale var. Serbest vuruşta oyun tekrar başlayacak. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı İskitler FC takımı.
Hasan kimse yoksa geri at.
Hasan. Recep'le oynadı. Ligde Messi unvanını aldı. Messi lakabıyla oynuyor Recep.
Hasan in. Hasan in.
Batuhan karşıladı Eren. Eren vurur mu oradan? Kimse yok arkadaşlarından. Rakiplerin üzerine üzerine gidiyor. 3 kişi karşıladı. Eren'den sıyrıldı. Recep'ten de sıyrıldı. İçeriye bir o da ters bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Gol! Samet kendi kalesine topu gönderdi. Şu an evet görüntüye gelen isim çok üzgün. Bu tarz maçlarda hatanın telafisi olmayabilir. Ama İskitler FC takımı güçlü bir takım. Her an her şey olabilir. İlerleyen dakikalarda neler olacağını göreceğiz. Bir verkaç denemesi başarılı. Ali sıyrılmaya çalışıyor. Savunma girdi araya. Ömer iki kişiden birden sıyrıldı. Topla birlikte rakip yer alana kadar geçti. O da kaptırdı Ali. Şentepe takım oyuncusu Ali. Topla buluştu. Tek toplar. Eren vurdu. Avuta çıkıyor top.
Gel gel.
Mükemmel bir gol. Samet attı golü. Sahada Samet'ten başka gol atan oyuncu yok. Hem kendi kalesine attı hem de rakip fileleri havalandırıyor. Beraberlik golü geldi.
Eren topu aldı. Eren sıyrıldı rakibinden. Murat savunmasına yardıma geldi. Savunmada büyük hata. Top direkten dönüyor. Eren'in vuruşu direkten döndü. Atak devam edecek. Eren çizgi üzerinde avuta çıkıyor top. Tek toplar Ali. Ali vurdu. Direkten dönüyor top. Arka arkaya direğe nişanladılar. Neler var neler. Bir kafa Eren'den avuta çıkıyor top. Serbest vuruşta oyun tekrar başlayacak. Oyunu başlattı hemen. Ömer. Onun adı Ömer. Neler var neler onda. Vurdu. Kalecinin müdahalesi korner. Murat'ın vuruşu gol. Kaptan perdeyi açtı. 2-1 oldu durum. Affetmedi kaptan bu hatayı. Takımın öne geçiren golü atıyor. Recep rakibin üzerine gitti. Murat'ta bir verkaç denemesi. Murat'ın orada teması topa yetersiz kaldı. Kısa düştü top. Kaptırdılar Batuhan. Sağ tarafta Eren toplu buluştu. Çok güzel sıyrıldı rakibinden. Çizgiye kadar iniyor. İçeriye doğru bir orta. Orada bir elle temas var ama destek eli sanırım diye gördü hakem. Köşe vuruşunu gösterdi. Bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Beraberlik golü Batuhan'dan geldi. Batuhan ön direkte topa iyi temas etti. Beraberlik golünü atıyor. Futbolkolig'de ilk golünü bu şekilde attı Batuhan. Pasını aktardı. Murat. Murat sıyrıldı. Murat yerde. Hakem serbest vuruşu verdi. Hakem Ahmet Karapınar barajın mesafesini ayarladı. Oyuncuları da uyardı. Murat, Kaptan Murat da kalktı ayağa. Çok ciddi bir temas yoktu aslında. Murat birazcık da bu pozisyonda tabii futbolu bilen kişiler oldukları için işin şov kısmını yapıyorlar. Murat'ın vuruşu direğe temas etti. Avuta çıkıyor top.
Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi. Karıştır ortalığı, ortalığı karıştır. Dışla, dışla, dışla.
Samet, kaleci Metehan çıkardı. Samet vurdu. Avuta çıkıyor top.
Bir orta Mevlüt'ün kafası avuta çıkıyor top. Çok müsait pozisyonda. Kaleye isabet etmedi vurduğu kafa vuruşu. Eren topu ağlara gönderemedi. Süzülerek top avuta çıkıyor. Direğe yaladı resmen. Bir şut kaleci çıkardı. Önemli bir fırsat. Köşe vuruşuyla başlayacak oyun. Topu ağlara gönderen isim Hasan. Tek toplarla atak olgunlaştırdılar. Hasan orada müsait pozisyonda topu ağlara gönderiyor. 3-2 oldu durum. Recep araya güzel bir pas. Topu ağlara gidiyor. Gol. Onun adı Ömer. Onda neler var neler. İşte bu golde onun ispatı. Genç oyuncu Ömer topu ağlara gönderdi. 4-2 oldu durum. Bir vuruş direkte patladı top. Bir vuruş Eren'den avuta çıkıyor top. Batuhan verdi pasını, orada önde baskı yapıyorlar. İskitler FC takım oyuncuları. Orada elle bir müdahale olduğunu söyledi ama hakem işaretini verdi. İskitler takımı serbest vuruşta oyuna başlayacak.
Hayır Mete oyunun oyna ya. Sus bir.
Murat vurdu. Barajdan seken top gol oluyor. Gol! Murat attı golü. Batuhan kurtardı topu, verdi. İskitler takımın atağını izliyoruz. Recep sağ taraf oynadı. Samet vuracak mı? Vurdu. Savunmaya çarpan top kornere çıkıyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi. Sağ bak. Bas abi bas. Sakin. Çok iyisin be.
Bir şut. Avuta çıkıyor top. Murat iyi düşündü ama kaleyi bulmadı şutu.
Kaleci okey ver. Kaleci okey ver. 9 numara topun arkasında.
Bir vuruş. Batuhan vurdu. Avuta çıkıyor top. Recep vurdu. O nasıl bir gol? Samet vurdu. Düzeltiyorum. Samet vurdu. Hakem atışıyla başladı. Doğrudan kaleye giden top.
Kural değişti mi?
Mevlüt kontrol etti. Mevlüt kaleye vurdu Emre.
Geldi.
Murat. Tek toplar Eren top ağlara gidiyor, gol. 7-3 oldu durum. Bu gol bakalım Şentepe takımını ateşleyebilecek mi? Eren orta alanda topla buluştu. Cengiz Han'ın yokluğu çok belli oluyor hücum hattında. Eren. Mevlüt de bugün çok etkili değildi. Bu üçlünün uyumu geçen maçta çok göze çarpmıştı ama bu maçta işte dediğim gibi bir taşın eksik olması bütün düzeni bozuyor. Eren şimdi topun başında serbest vuruşu kullanacak. Tehlikeli bir nokta. 4 fark var şu anda oyunda. Farkı 3'e indirebilecek mi? Eren geldi. Yaptı golü. Farkı 3'e indirdi Eren. Eren attı golü.
Recep Ömer geldi.
Recep pasını verdi. Tek toplar Ömer'le Recep. Recep Metehan çıkartıyor. Avuta çıktı top. Mete hemen başlattı oyunu.
Hata yok.
Eren savunmada riskli hareketler. Tek başına uzun oynadı. Recep güzel kontrol etti göğsüyle. Verdi pasını tekrar Eren.
Bas bas bas. Bas bas düşmedik hadi hadi hadi. Geldi.
Kaleci Emre'ye kadar döndü Emre. Orada hemen başlattı oyunu. Mete kalesine dikkatli. Mete hemen oyunu başlatıyor. Ali tek top, hatalı bir pas. Murat. Murat açtı önünü. Murat pasını verdi. Ömer kaleci yere yatırdı. Vurdu. Mete'den kritik bir kurtarış. Mete gole izin vermedi.
Bravo Eren. Top sende, top sende.
Eren kurtardı topu. Çok süratli bir şekilde ilerliyor. Eren çekti topu önüne. Eren'e orada yapılan müdahale faul. Recep sarı kartı gören isim.
Abi dokunamadım, arkanda kaldı. Şurada da bir şey yok. Hadi be, hadi be.
Tek toplar Eren.
Abi çizgim var. Çizgim var. Var var. İş doldur. Aferin. Bravo Ömer. Sakin ol. Sakin.
Ömer sıyrıldı rakibinden. Murat'a verdi pasını. Murat savunmanın arkasına bir top Recep. Kontrol etti topu, verdi pasını Ömer. Ömer sağ tarafa oynadı. Murat'tan bir röveşata denemesi, İlker karşılıyor orada. Batuhan, Ayberk. Ayberk vurdu. Kornere çıkıyor top. Mevlüt yerde.
Bas bas bas. Bas. Bas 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 bas. Basın lan.
Recep sağ tarafa oynadı.
Arkaya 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 arkaya.
Murat, Ayberk de oynadı. Tek toplar. Murat o da tek top oynadı. Metehan uzaklaştırıyor. Eren orada. Recep kafayla indirdi.
Eren. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyisiniz, ikiniz de iyisiniz. Çok iyi.
Ali pasını verdi Eren.
Eren top sende.
Eren pasını aktardı. Batuhan vuracak mı? Verdi Ali'ye. Ali tekrar Batuhan, boş kale. Orada kritik bir müdahale Ayberk. Düzeltiyorum. Eren'in müdahalesi ama. Murat topu ağlara gönderdi. Biz orada pozisyonu değerlendirirken artık maçta son anlar. Batuhan verdi pasını Ali.
Olur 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 olur. Yap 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 yap. Yap müsaade et. Müsaade et. Tekrar kullan. Çık oğlum, girin, daha ne bekliyorsunuz? İlker gir. Mevlüt gir içeri gir. Oğlum hata bir çık bas çek. Göster.
Bir şut avuta çıktı top. Ve hakem Ahmet Karapınar zorlu 50 dakikanın son düdüğünü çalıyor. 4 farklı bir galibiyetle sahadan ayrılıyor bugün.
3-3 abi.
İskitler FC takımı. Bu maçtan aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın sevgili izleyiciler.